Tam Fatura. Tam Fatura şube ve bayileri, su, elektrik, telefon, doğalgaz faturalarınızı, GSM, Digiturk, Hediyesel, Bağkur, SGK türü ödemelerinizi, vergi, trafik cezası, üniversite harçları, kablolu televizyon ve banka kredi kartı ödemelerinizi rahatça yapabileceğiniz BDDK lisanslı ödeme hizmeti noktalarıdır. Tam hizmet masasında abonelik ve başvuru işlemleriniz yapılır. Kontörlü telefonlarınızla dilediğiniz zaman konuşur. İsterseniz telefonlarınıza lira da yükletebilirsiniz. Telefonlarınız için aksesuarlar beğenip teknoloji standımızda cazip kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Faturalarınızı haftada 7 gün ve günde 24 saat kolayca ödemenin bir yolu daha var. İşte son teknoloji huzurlarınızda. Tam Fatura Ödeme Kiosku. Hadi gelin nasıl çalışır birlikte bakalım. Ana giriş ekranından telekom, doğalgaz, elektrik türü ödemeyi seçeriz. Örneğin biz şimdi su faturasını seçelim. Faturanızın üzerindeki barkodu kiosk üzerinde işaret veren barkod okuyucuya gösterin. Duyacağınız onay sesi faturanızın tanımlandığını belirtir. Artık ekranda tanıttığınız faturanın bilgilerini görebilirsiniz. Kartınızı yerleştirin, şifrenizi girin, faturanızı ödeyin ve makbuzunuzu alın. Sıra beklemeden kolay ve pratik. Farklı türden işlemleriniz için telefon numarası, sicil, vergi, üniversite numarası veya harf rakam yazma işlemlerinizi tamamlarsınız. İşlem tamam. Tam yetkili, tam güvenli, tam istediğiniz gibi. Bizim yazılım milli. Tam Fatura. İşlem tamam.